Paşa Hazretleri seni huzurunda bekler Oruç Reis. Geçit hezimetinin hesabını vereceksin. Pusatlarını teslim et.
Bu da yeni mi çıktı? Ne tehlikemizi gördünüz de pusatları istersin.
Paşa Hazretlerinin emri. Uzatma.
Doğru konuş. Paşa da sen de edebinizi bilin.
Paşa Hazretleri edebi senden mi öğrenecek? Hadsiz!
Var ya.
Dur, dur. Herkes sakin olsun, dur. Sen ne hakla benim Levent'ime el kaldırırsın it? Bu sefer parmaklarını kırdım. Bir dahaki sefere kolunu kopartırım senin. Yürüyün.
Oruç. Bu hiç hoşuma gitmedi. Paşanın niyeti otağda idam etmek seni belli ki. Sen gitme ağam. Otağda fenalık yapacaklar sana.
Geçit meselesinin mesuliyetini başımız dik aldık. Ucunda ölüm de olsa hesabını vermeye başımız dik gideriz evelallah.
Emrime karşı gelip geçide gittin, rezil oldun. Şimdi de yaverimin parmağını kırmışsın.
Levent'ime el kaldırdı, ben de haddini bildirdim.
Yetti bre senin eşkıyalığın. Şimdi de senin haddini bildirme zamanı.
Ne yaparsın? Bu cellatlar da ne demek olur?
Oruç. Ne sanırsın sen bu işleri ha? Oyun mu oynarız burada? Kelleni ortaya koyup bana karşı gelmedin. Şimdi de kellenden olacaksın.
En sıkışık zamanımızda üstümüze gelirsin paşa.
Evvela bununla ilgili vereceğimiz cevabı dinleyeceksin. Zalimlik etmeyeceksin.
Sana az bile yeter. Ne hesabı vereceksin şimdi? Nasıl kepaze olduğunuzu mu anlatacaksın?
Geçit meselesinin ardında başka bir oyun vardır. Sebep bizim hatamız değil, içimizdeki casustur. Kalimnos'a bilgi sızdıran bir casus vardır ordugahta.
Şimdi de ucuz bahanelere mi sığınırsın ha? Güya casus varmış. Ben yutar mıyım bunu Oruç?
Bahanelere başvuracak olsam buraya gelmez, giderdim. Bugüne kadar geçidi bulamayan adamlar bugünden sonra nasıl buldular? Bir de geçidin yakınına pusulanmışlar. Casustan başka bir ihtimal yoktur paşa. Bu yalnız benim değil, bütün ordunun meselesidir. Casus açığa çıkmadıkça ordu da tehlikededir.
Sana verdiğim şansı yeterince çiğnedin Oruç. Bir kere daha tahammülüm yok.
Yahu benim kardeşim ölümle boğuşur. Bu meselenin hesabını görmeyi ben senden çok isterim.
Öyleyse kelleni uçur. Bunun mesulü sensin.
Mesulü ben olsam da sebebi casustur. Ben o casusu yakalayacağım. Hem o casusu yakalayacağım, hem de mesuliyetimi yerine getireceğim. Casus içimizde kaldıkça bütün ordu tehlike altındadır. Bu iş döner dolaşır seni de vurur paşa. Beni öldürme hırsıyla kendini de orduyu da tehlikeye atma. Bırak, bu meseleyi çözeyim.
Demek casus olduğuna bu kadar inanırsın ha? Tamam o zaman. Gel benimle. İlyas'la şu üç Levent'i tutuklayıp kazıklara bağlayın.
Ne der bu Areis?
Gerekeni yapmazsak benim kellem ortadadır. Onlardan ne istersin?
Bu defterin kolay kolay kapanacağını mı sanırdın ha? Devletin paşasına karşı gelmek neymiş? Göstereceğim hepinize.
Bir kardeşim ölüm kalım cengi verir. Öbür kardeşimle Leventlerimi de alıp daha fazla üstümüze gelme paşa.
Oruç, sana akşama kadar müsaade. Eğer dönmezsen dördünü de öldürtürüm. Yok döner de casusu getirmezsen hepinizi öldürürüm. Götürün şunları.
Hızır'ın vaziyeti nasıldır ağam?
Hekim efendi haber etmedi hala. Belli ki ciddidir vaziyeti hala.
Casusu bulamazsak halimiz yaman. Ne yapacağız?
Ordugahın içinde izini sürerek bulamayız. Hemen anlayıp kendini gizler.
Biz de sahiplerinin üzerine gidip kim olduğunu öğreneceğiz. Kalenin en zayıf surları batı surlarıdır. Batı surlarına girip içeri sızacağız. İçeriden birkaç adamı ele geçireceğiz. Onlardan casusun kim olduğunu öğreneceğiz. O hain yüzünden kaç şehit verdik. Kardeşim ölümle cebelleşir. Bunların bedelini ödetmek için o casusu pençelerimle ele geçireceğim.
Vaziyeti nasıldır hekim efendi?
Yaranın tesiri gittikçe artar. Bedeni ateşler içinde. Bir türlü düşüremem ateşini.